Selam arkadaşlar, bir bölüme daha hoş geldiniz. Bu bölümde sizlerle Witcher 3 Wild Hunt'ın hazine avları görevlerinden 13 level sahilin incileri görevini çekiyoruz. Burada bir F5 alacağım. Buradan atlamayı tercih edeceğim. Bakalım öleceğiz mi? Ölmedik. Güzel. Buradan dibe dalacağım muhtemelen. Çünkü görev dipte bir şey bulmamı istiyor. Buldum da herhalde. Şuradaki sandıkmış. Komple aldım. Görevimiz tamamlandı arkadaşlar. Bu bölümümüz de bu kadar kısa sürdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Buradaki kırık şeyden niye çıkamadıysam. Burada bir F5 aldım. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.